Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Ne yapacağımızı bilmiyoruz şu an Mele'yle. Ne yapalım, ne yapalım diye böyle düşünüyoruz. Sabah işlerimi falan hallettim. Videomu montajladım. Ya ben bu gözümün farını nasıl sürmüşüm? Sanki burası böyle he koyu duruyor sizce? Sanki dayak yemiş gibi, yoksa ışıktan mı arkadaşlar? Neyse, olsun artık, ne yapalım, olsun, fark etmez. Benim Edeka'ya gitmem lazım. Cihan bugün iftara gebratene Nudeln istedi. Ne yapayım iftara diye sordum. Yani biraz da onların istediğini yapmak istiyorum. Oruçlu olunca onların istediği olsun. Ben nasıl olsa her şeyi yediğim için gebratene Nudeln dedi. Onun için de baharatım yok. Pırasam yok ve şey lazım. E, havuç lazım. Onlar alınması lazım. Ben bir tur gideyim geleyim hemen dedim. Ama Miley e, ders yapıyor yukarıda. Yok beraber gidelim dedi. Bakalım fikrini değiştirmezse yani. Ders çalışıyor yukarıda. Haftaya yeni sınavları var. Tatiller e, başlayacak burada. Paskalya, Ostern tatilleri. Ondan e, önce tabii ki birkaç sınav var. Onları atlatması lazım. Şimdi Miley'im gel. Havuç alacağız kızım. Havucu şöyle, ana loze kalmamış. Pırasamızı buradan alalım bir önce havuç arayana kadar. Şöyle bir, iki, Allah'ım, Allah'ım ne?
Aber sence bunlar kaç değil?
Ne kadar?
Sence kaç?
Bence dört euro. Ya evet.
beş Euro.
Ne? Büyükleri beş eurodur. Ne? Cidden beş euro. Havucu buradan alacağım artık. Şöyle aralarından seçeceğim. Vallahi büyük paket alamayacağım çünkü kalınca yenmiyor. Weihenstephan sütü bir euro on dokuz sentti. Ondan aldım. Bir buçukluk aldım. Bir karton. Bunu da üç tane de şöyle üç buçukluk aldım. Üç buçukluklar lezzetli oluyor. Yağlı ya. Bakın süt. bir on dokuz Weihenstephan. Müsliler Angebot'taydı. Angebot'ta olan müslileri alıyorum. Ee, müslilerimiz bitmiş. Ne oldu yine kızım? Geliyorum. Ne? Yoğurtlar mı Angebot'ta?
Voll Bock auf Grießbrei.
Bunlar Grießbrei al. High end, high protein. Bak proteinliymiş bunlar yoğurtlar. Grießbrei mi? Ne ya? Miley daha geç var ya onlardan. Miley, du hast nicht alle drei gegessen.
Doch, ich hab vier gegessen.
Üçünü de yedin. İnanmıyorum, inanmıyorum. Bu kız beni öldürecek. Evet, üç euro. Bak burada Angebot Spaghetti Napoli.
Fünf Stück.
Ne lazım başka? Bu da Spaghetti Napoli. Ne fark var arasında? Vallahi ben de anlayamadım farkını.
Egal,
Buradan al. Devamlı evde. Miley böyle acil bir şey yapacağı zaman iyi oluyor. Gebratene Nudeln. Ha?
Cookie Bros nie an.
Ya Cookie Bros Angebot'a gelir mi? Millet çok çok alıyor.
Oha, oha. Miley. Allah'ım bu kız bu makarnalara bayılıyor, bayılıyor ya. Kartonundan bir de. Evet, nine. Bunlar normal fiyat. elli beş sent. Kızım bunlar hepsi...
Ama bunlar daha çok seviyorlar.
Ha ver bu. Evet onlardan al o zaman. Bak bunlar hangi botta?
Bir tane bundan al.
Bunlar normalde doksan dokuz sent oluyor.
Bir de iki tane böyle al.
Onlardan fazla al yetmiş beş sente Miley. Normaller doksan dokuz sent. Çeşit çeşit al ama. Çeşit çeşit al.
Tamam, bundan böyle alalım.
Evet.
Üç tane.
Evet. Üç tane hepsinden çeşit çeşit al.
Üç tane bundan.
Balık.
Und üç tane bundan.
Tamam öylece. Ben bu kızı alışverişe niye getirdim? Niye getirdim ben bu kızı alışverişe Allah'ım? Sırf tatlı doldurdu. Onun istediği şeyleri doldurdu. Bakar mısınız? Ne? Canın çekiyor. Evet. Oruçlu zaten hiç alışverişe çıkmayalım bir zahmet. Bunlar da Angebot'ta bir kırk dokuza. Normalde bir yetmiş dokuz. Ben bundan bir tane alayım çünkü bayramda tiramisu yaparım. Yok anacığım yok. Bizim şansımız kaderimiz yok. Yine bir haber yine. Çocuklarım gelemiyor. <laughs> Uçaklar iptal olmuş arkadaşlar. Münih'te şey varmış herhalde. Strike varmış.
Ach je, nee, außer.
Gelemiyorlarmış. Ay şu saçımın haline bak. Dışarıda hafif yağmur yağıyordu. Kaldılar orada. Ee, artık ta salıya kaldılar. Miley ben torunumu özledim.
Egal, vielleicht wäre was passiert auf dem Flug, vielleicht wäre Absturz gewesen.
Bak Miley'im öyle düşünüyor. Her şeyde bir hayır var yani. Belki bir şey olacaktı. Onda da bir hayır var. O zaman bizimki de şey İzmir'de iptal olduğunda öyle demişti. Ya İstanbul'da kalmaları önemli değil. Önemli olan gittikleri Afrika'da Afrika'da orada kalmasınlar da. Ama ama ben çok üzülüyorum. Ben torunumu özledim. Bunu kimse anlayamıyor. E dedim ki gel kızım. Anam bu ne? Mile'ye dedim ki kızım gel bir Action'e e, gidelim. Diyor ki para harcarız orada. Kendi harcarken çok iyiydi bir sürü şeyler alırken.
Und ich habe gar nichts gekauft. Yalan söyleme, alles reinfliegen.
Aa, neyse hadi bakalım. Şeye Action'e bir bakalım dedim. Evde ne yapacağız? Ama Mile iddia ediyor.
Wie schön das Bild geworden ist.
Güzel mi olmuş?
Guck, ich bin hier eigentlich mit einer Taube und der Regen.
Ha şey var. Ee, Regenbogen.
Regenbogenbrücke, sie geht einen Schritt weiter.
Ne derler Regenbogen neydi? Şey hani e, gökkuşağı yağmur yağınca.
Bak şimdi, bak şimdi yağmur yağıyor ama güneş de oluyor. Sonra böyle çok renkler bir şeyler geliyor.
Ondan sonra gökkuşağı kızım, gökkuşağı.
İşte buna diyorum.
Gökkuşağı evet aynen.
Ich habe versucht zu erklären, falls Leute nicht wissen, was.
Evet anlatmaya çalıştın. Mile diyor ki garanti biz burada otuz euro veririz bugün diyor. Hayır vermeyeceğiz. Ben sadece bakacağım. Şu çoraplardan alacağım. Bakayım hangisiymiş bu?
Şunlardan, evet. Şöyle bakın. Şunlar iyi oluyor. Böyle dur, bir tane de şundan var. Bir tane de ay. Aa, pembe. Siyah alalım. Şunlar bahçe için yazın ne kadar güzel. üç kırk dokuz. Şu lambalar on euro. Şunlar da bakın çok güzel. Ama şu an almayacağım. Şu pink stuff'ı herkes e, çok methediyor. Instagram'da hype oldu.
Nein, du kaufst es nicht.
Alacağım, deneyeceğim bu.
Na, du hast gesagt, du kaufst nicht.
Kızım temizlik. Temiz, temizlik. <laughs> Temizlik kızım, temizlik lütfen.
Was soll ich dich da kaufen lassen?
Temizlik için.
Okay, das ist die einzige Sache, die ich dir erlaube.
Tamam. Çorba için. Miley sana alayım mı diyorum. Çok küçük diyor. Çorba için alayım dedim. Çorba yazıyor zaten üzerinde. Küçük değil aslında. Ay Miley onlar çabuk bozuluyor be kızım.
Bunu alalım. Drei Euro? Perfekt.
üç euro. Çocuk, çocuklar için diyecektim az kalsın.
Wir gehen mehr aus für uns selber.
Çekil kedilerimiz için. Bir de bunu deneyelim oynamak için. Ya. Onu.
Ich vermisse voll so Hundespielzeuge zu kaufen.
Evet.
Oder sowas, wenn die so dran gezogen hat, so.
Miley şimdi onu hatırlama zamanı mı?
Nein, alles
Ya hep böyle şey e, köpek oyuncaklarının yanından geçerken e, o aklımıza geliyor. Burada ne kadar? Burada lekeliler vardı eskiden. elli dokuz sent bunlar. Bak hayır.
günstiger, ne?
Bak bak bak. seksen altı sent görüyor musun? Katzensticks. Şu aldıklarımız Katzensticks. Burada seksen altı sent. Biz daha biz yetmiş beşe aldık. O ne Miley?
Weiß nicht.
Ha, kömür için var bundan bizde.
Kaufen.
Bu ne?
Ausprobieren.
Miley şimdi onu mu alacağım bir de kedilere? Tunu.
Ja.
Kaç para o? Vallahi otuz euro harcayacağız da çıkacağız bu gidişle.
sechsundzwanzig Zentimeter. Also so. Ja, voll mini.
Nein, seksen iki o kadar değil ki. seksen iki ne ki? Kısacık bir şey. Miley yüz yirmi diyor uzunluğu. Uzunluğu bir metre yirmi.
Ja.
Bak yirmi altı santim şeyi. Deneyelim mi?
Ja.
dört yetmiş dokuz.
Voll cool, aber. Wir mögen dich nicht.
Evde bir oyuncak daha. İyi hadi al, al bakalım. Hadi dışarı gidene kadar. Onların yazık oyuncağa ihtiyacı var. Bu sos güzel oluyor. Bundan alalım. Bundan mı alalım? Bundan mı alalım? Vulcano.
Das ist unterschiedlich.
Bu daha acı herhalde. Olabilir mi?
Naja, dann nicht das.
O zaman bunu alalım hadi.
Cool. So many likes, wenn eigentlich alles, was du Liebe brauchst.
So many likes. Wow.
Voll süß, oder?
Güzel. Ha bak küçüğü de var burada, gördün. yirmi euro vereceğiz mi dersin?
Ja, ich sag, ich sag, ich sag.
Yok be, yirmi euro tutmaz o. Gelir gelmez hemen tüneli açtık. Bak bak şu kok koklayışa bak. Bu Zazu değil mi? Zazu evet. <laughs> Girdi mi?
Anne neredesin? Aa, ana o da gelme mi diyor ona. <laughs> Ne yapıyor? Oturuyor mu orada? Aa, Silas gel. Tünel var burada kuzum, gel sana oyuncak aldık gel.
Ja, danke.
Bakalım Silas ne yapacak? Silas girmez.
Er geht einfach.
Silas girmez. Bak bak bak. Bak bak ona saldırıyor orada bak. Bak.
Ich bin auf das jetzt gespannt.
Ha? Ama ona pil falan lazım mı acaba?
Nein, da ist doch immer schon drin.
Ha? Hadi aç bakalım. He, bu aralardan çıkabilsinler diye buraya yapmışlar. Ne o? Ya pil yok tabii ki. Öyle yapma, öyle yapma. Dur dur dur. Hemen parçalarlar. Pil koyalım ona Miley önce. Bir bakayım bir.
Nasıl?
Nasıl pil lazımmış? Ne yazıyor burada? Press on off. Evet, pil lazım.
Warte, ich hab's.
Dur.
Die Batterien, das ist eine Plus und...
Dur. Evet, buradan açılıyor. Dur ben yapayım. Aç şuradan.
Nasıl? Ey!
Çevir.
Hallo!
<laughs> Çevir. Bak open close yazıyor. Hangi tarafa doğru gösteriyorsa ona doğru çevir.
Close, open.
Sana sert geldi o. Bak bak balığa saldırıyor Mine. Heh, aç bakayım.
Das stimmt.
Nasıl pil lazım? Küçük pil herhalde. Ya bir dursana. <laughs> Aa.
Wo denn?
Bu ne Miley? Dur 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 ben bak. Alışverişlerim e, şeyden E D K'dan tam seksen beş euro tuttu. seksen beş euro. Kedilere Leckerlis Angebot'ta olunca bayağı çok aldım. Bu tiramisu bisküvisini aldım. Gebratene Nudeln için ve bu spagetti için bu tozlardan. Miley hemen böyle çabuk yapacağı zaman. Havuç, pırasa, Milka çikolataları da Angebot'taydı. Kendime Hanuta aldım. Ben Hanuta'yı çok seviyorum. Grieß Pudding, böyle irmikli puding iki tane. Bunlar da Ferrero'lar da Angebot'taydı. Bunlardan iki tane aldım. Bu yoğurt benim favorim. Çok seviyorum bu Landliebe'nin bu şeyleri, fındıklısını. Bu yine aynısı. Bu Nestle Lion'ın, e, bu da Angebot'taydı. Miley kendine Kinder Überraschung aldı. Allah'ım yarabbim. Bir de diyor ki bu yumurtalar küçülüyor mu? Neyse. Cookie Bros üç taneydi. Biri nerede bunun? üç euro tanesi arkadaşlar. Ekmek aldım. Bir de bu Vitalis müslileri böyle çeşit çeşit aldım böyle. Bakın bunlar da Angebot'taydı. My Müsli'den yiyoruz biz aslında ama kod bekliyorum. İndirim kodu verecekler. Hala sipariş veremedim. Onun için şimdilik bunu aldım bunları ve bu çoraplardan Action'den bu Pink Stuff pek hype Instagram'da arkadaşlar. Aynı böyle şey gibi, fis gibi bir şey ama neyse dur Miley, bir de bu sosu aldım.
Hallo, bakın.
Action'de oyuncaklarla beraber kedi oyuncaklarıyla on beş euro verdik. Anne, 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 anne. Sen ne yapıyorsun burada? Kucum benim. Hadi bunlara Leckerli ver. Hayır, Leckerli ver Miley.
Das onlar oruç tutuyor. Onlar oruç tutuyor.
Leckerli ver. Hayır, Leckerli ver.
Oruç tutuyorlar. Değil mi kuşum?
Yerde bir tane müsli kalmış.
<laughs> Poşeti boşaltınca. Ve burada Miley'in bu şeyleri, bu hazır e, makarnaları. Bunları çok seviyor arkadaşlar. Ne yapayım? Yiyeceğim diyor. Ben de al dedim. Bunlardan al, bir karton alıyordu. Ben dedim kızım şimdilik bir karton alma bakalım. Bunlar yeterli. Ne oldu Oruç? He? Çok seviyorlar. Bak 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 bak.
Musste leider brechen. Na.
Silas'a imkanı yok, yedirmiyorlar. Yedirmiyorlar. <gasps> Var ya bunlar.
Schnell mit drei Katzen, dass jeder gleich viel kriegt.
Miley ama var ya, her hepsine birer tane ben böyle ayrı ayrı veriyorum aslında. Çok verme sakın. Bu paketi yedirme sakın Miley.
Geht.
Birer tane bak bak bak. Var ya bu, bu Zazu var.
Das sind die Chili da.
Bak var ya Zazu daha açık renk, gördün mü? Yo o Bagheera.
Wo
Bagheera daha açık sanki.
Wo ist denn Silas?
Bak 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 şunlara bak. Ay yerim ben sizi. Yiyeyim ben sizi. Ben de sizi yiyeyim.
Das sind der Schnellere. Und auf die.
Silas gözünü açana kadar onlar yiyor Miley.
Eins, zwei, drei.
Hadi.
Ah, Silas Auge.
Bunlara da ver hadi. Aman Allah'ım. Ne yapıyorsunuz siz ya? Çekil. Çekil, ben ilaçladım bunu bir de. Ben de diyorum bu lapır lupur sesler ne bu evde? Ben burada yemek yapmaya başlamıştım. Makarnam bitti. Gebratene nudelimiz. Şöyle. Büyük tencerede yapıyorum artık. Tavada yapmıyorum daha doğrusu. Tavada her tarafa dökülüyor. Ne kadar kaldı iftara? Bir buçuk saat kalmış. Olsun, ısıtırız. Tekrar yerken bir şey olmaz. Evet. Bu böylece. Tamam. Hemen kaldıralım buradan. Kendime böyle soğanlı mantar yapıyorum. Geçen de yapmıştım bundan annemler geldiğinde. Bunun yanına aslında sos yapıyorum ben. Ama ben sadece e, ne bileyim böyle yesim geldi. Olmazsa e, krem fraiche çıkartırım sadece. Onunla yerim. Soframızı hazırladım. Hemen bir iki dakikamız kaldı. Hemen yemekleri koyacağım. Süs hava sosemiz bitmiş ya. Hot chili sosuyla e, yesinler artık. Evet, bugün soframız bizim böyle. Makarnayla e, mantar. Burada e, chili nuggetslerimiz var. Chili cheese nuggetler. Bunları unuttum göstermeye. Bunları da yaptım. De bunları şimdi sıcak sıcak çıkartacağım. Lavabomu şimdi bu pink stuff'la temizleyeceğim. Bu yeni aldığım şeyi. Şimdi kıvamı şöyle. Yani nasıl anlatayım size? Ya fis gibi bir şey aslında. Bakalım yani çok bir değişik <laughs> bir şey mi? Bir bakalım böyle mucize yani, bir kere sürmekle her şey temizleniyor mu? Nasıl bir şeymiş? <laughs> Dur kamerayı bırakayım. Güzel temizledi. Ama aynı böyle e, fay gibi. Hani fay, fis gibi. Cidden doğru öyle. Öyle demişlerdi zaten. Sadece biraz daha böyle yumuşak. Hani fayın içinde böyle pütürükler oluyor ya, biraz böyle belli oluyor. Bunda öyle bir şey yok. Yumuşacık e, bir şey böyle. Yani nasıl anlatayım size, marshmallows gibi mi desem, öyle bir şey. Kokusu güzel. Hani böyle fay, fis kokusu yok. Sanki böyle ya ne kokusu böyle?
Vallahi bilemeyeceğim şimdi, bir çiçek kokusu mu desem öyle e, bir şey, o gibi kokuyor yani. E, yo, ellerde de kalmıyor kokusu. Sadece böyle e, temizlerken kokusunu alıyorsunuz yani. Öyle bir şey. üç euroya ama üç euro değil mi? iki doksan dokuz muydu? Orada alırken göstermiştim. Bayağı büyük bir şey kabın içinde yani bayağı e, bir müddet e, gider. Şimdi ben bir üstümü değiştireceğim. Pijamalarımı rahat rahat giyeceğim. Bugün kızımla oturup şöyle bir film keyfi yapacağız. Ama ne filmi bakacağız daha bilmiyoruz. Miley Latince dersini çalışmaya çıktı. Yukarıya bir yarım saat dersime çalışayım dedi. O geldikten sonra bakalım, Netflix'ten bakarız herhalde. Bilmiyorum artık hangisine bakarız. Dedim ki kızım şöyle güzel bir film olsun. Öyle şöyle duygusal olsun, aile filmi olsun. Öyle böyle gençlerle mençlerle pek olmasın yani. Tabii Miley öyle seviyor ama şimdi ben de yani bilmiyorum ama bir orta yolunu buluruz zannedersem. Benim minnaklar şeyi sevdiler. Bu tüneli sevdiler arkadaşlar. Ama gel gelelim şu şey var ya, bu aldığımız şey, bakın bu. Bunun içine pil koyulacak dedim ya. Şu pilini açtığım yer vida. Bu vida ne derler Türkçe'de? Ee, aşındı vidayı çevirirken oradan vidayı çıkartıp pil takamıyorum. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, ben bununla uğraşırken de böyle elimden almaya çalışıyorlar. Neyse şuraya bir koydum yukarıya, burada bir dursun dedim. Sonra e, tekrar dur, tekrar bir daha bir uğraşırım belki yapabilirim. Olmazsa artık ne yapayım, dört euro boşa gitti. Ya böyle işte. Önce bir yanlış pil yerini açtım Miley'in yüzünden. Şimdi de ben hallettim. Gözlüklerimi taktım ki <laughs> televizyon daha güzel görebilirim diye. Benim öbür gözlüğüm arabada kalmış. Ee, Netflix'ten bakıyoruz. Ee, Himmelskind, e, Gökyüzü Çocuğu. Değil mi?
Evet, dein Akku.
Ben akum, akum bitiyormuş. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biz bugünlük bitiriyoruz. Bir Ramazan vlogumuzdu. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bir beğeni. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.